Hallo meine Lieben, heute habe ich euch ein neues Video vorbereitet. Bist du bereit?
Wir sind bereit! Los geht's!
Bugün sizlere bahçemde bulunan serayı ve seranın içindeki bitkileri tanıtacağım. Bu bizim seramız. Das ist unser Gewächshaus. Gewächshaus. Sera. Sprich mir nach. Hadi tekrar edelim. Hazır mısınız?
Evet. Ja!
Das Gewächshaus. Sera. Das Gewächshaus. Sera. Sera nedir? Güneş ışınlarının içerisine girmesine izin vererek ve ısının dışarıya kaçmasını sınırlayarak iç ortamın dış ortama göre daha sıcak olmasını sağlayan sisteme sera denir. Sebze ve meyvelerin yetiştirildiği ve hava şartlarına karşı korunduğu cam, plastik, fiberglass gibi ışığı geçiren materyallerle örtülü yerdir. Was ist ein Gewächshaus? Ein Gewächshaus ist eine lichtdurchlässige Konstruktion, die eine ganzjährige, wetterunabhängige und kontrollierte Anzucht von Pflanzen ermöglicht.
Bu bitkiyi tanımak için benim özel aracıma binin. İniyoruz. Bir türlü inmeyi başaramadım. Kemerlerinizi bağlayın, iniyoruz. Oh, sonunda başardım. Merhaba, ben Bispit.
Aman Allah'ım, ne oluyor bana böyle? Sizin dünyanızdaki bitkileri çok merak ediyorum.
Oh, hallo, ich bin Bispit. Ich bin sehr neugierig auf die Pflanzen in Ihrer Welt. Lasst uns anfangen!
Hoş geldin Bispit. Bu bitkiye bizim dünyamızda turp diyoruz. Almanca das Radieschen. Hadi tekrar edelim.
Das Radieschen Turp. Das Radieschen Turp.
Turpun faydaları. Kalbi korur. Die gesundheitlichen Vorteile von Radieschen. Es stützt das Herz. Bispit, neredesin?
Buradayım.
Heh, şimdi gördüm seni. Tekrar edin. Sprich mir nach. Turp vitamin K, vitamin C ve demir içerir.
Turp, vitamin K, vitamin C ve demir içerir. Turp, vitamin K, vitamin C ve demir içerir.
Radieschen sind reich an Vitamin K und C sowie Eisen. Sprich mir nach.
Radieschen sind reich an Vitamin K und C sowie Eisen.
Bisbit. Bu bir salatalık. Das ist eine Gurke. Sprich mir nach. Salatalık, die Gurke.
Salatalık die Gurke. Salatalık die Gurke.
Gurken unterstützen die Gehirnaktivitäten. Salatalık beyin sağlığını korur.
Gurken unterstützen die Gehirnaktivitäten. Salatalık beyin sağlığını korur.
Salatalık sağlıklı ve parlak cilt sağlar. Gurken tun der Haut gut.
Gurken tun der Haut gut. Salatalık sağlıklı ve parlak cilt sağlar. Gurken tun der Haut gut. Salatalık sağlıklı ve parlak cilt sağlar.
Bisbit, nereye saklandın yine?
Buradayım.
Bu domates bitkisi. Die Tomate, domates.
Die Tomate, domates. Die Tomate, domates.
Bu bir biber bitkisidir. Dies ist eine Paprikapflanze. Sprich mir nach. Bu bir biber bitkisidir. Dies ist eine Paprikapflanze.
Dies ist eine Paprikapflanze. Bu bir biber bitkisidir. Kontrolü kaybettim. Evet, güzel. Kontrol bende. Başardım. Bunlar da başka bitki olsa gerek. Bu bitkinin adı ne acaba? Var mı? Söylesin.
Dereotu, der Dill. Sprich mir nach. Der Dill, dereotu.
Derdil dereotu, derdil dereotu, derdil dereotu.
Bisbit. Bak bu frenk soğanı.
Hemen geliyorum.
Bu frenk soğanı. Der Schnittlauch.
Der Schnittlauch, Frenk soğanı. Der Schnittlauch, Frenk soğanı. Bu Frenk soğanı. Aman da ne kadar inceymiş ya. Baktım baktım. Yiyesim geldi. Ham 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 ham.
Ne yiyorum ben? Aa, tadı değişti. Birbirlerine çok benziyorlar ama. Aa, aynı değiller. Bunun yaprakları daha kalın. Yoksa bu başka bir bitki mi?
Arkadaşlar kusura bakmayın. Yemek yerken rengim ve sesim de değişiyor. Betül Miss, bu bitkinin adı ne?
Taze soğan. Die Lauchzwiebel. Çocuklar, Bisbit. Tekrar edin. Sprich mir nach. Die Lauchzwiebel. Taze soğan. Die Lauchzwiebel. Taze soğan.
Die Lauchzwiebel, taze soğan. Die Lauchzwiebel, taze soğan.
Die Lauchzwiebel, taze soğan. Die Lauchzwiebel, taze soğan.
Bisbit, bu marul. Der Salat, marul. Der Salat, marul.
Der Salat marul. Der Salat marul. Birden kendimi başka bir bitkinin içinde buldum. Bu hangi bitki acaba? Çocuklar, siz biliyor musunuz?
Tere. Die Gartenkresse. Die Gartenkresse. Tere. Gartenkresse enthält einen hohen Vitamin C. Teremizi de topladık. Artık kahvaltı sofrasına gidebiliriz. Bakın, tabağım da hazır. Bunları tanıyor musunuz? İsimlerini biliyor musunuz? Hep beraber söyleyelim. Dereotu, yeşil soğan, tere, frenk soğanı, marul. Biraz daha güzelleştirelim. Evet, kahvaltı tabağımız hazır. Seramızda kendimizin yetiştirdiği bitkiler tamamen doğal, sağlıklı ve organiktir. Sağlıklı olabilmek için bol bol yeşillik yemeliyiz. İzninizle arkadaşlar, Bisbit çok uzak yoldan geldiği için karnı çok acıkmış. Bu topladığım yeşillikleri ona ikram etmek istiyorum. Eğer bir gün yolunuz düşerse size de hazırlarım. Bisbit, yemeğe mi başladın yoksa? Üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Bon appetit. Tschüss.